Üçüncü mesele, Tuğba limen arafa haddehu ve lem yetecavez tabrahu. Tuğba, ne mutlu o kimseye. Hududunu, haddini bilir. Haddini bilir. Zaten burada var. Ne mutlu o adama ki kendini bilip haddinden tecavüz etmez. Nasıl bir zerre camdan, bir katre sudan, bir havuzdan, denizden, kamerden, seyyarelere kadar güneşin cilveleri var. Her birisi kendi kabiliyetine göre güneşin aksini, misalini tutuyor ve haddini biliyor. Her birisi, demek ki bir cam parçası, bir su damlası, bir havuz, deniz, ay, bütün bunlar her birisi kendi kabiliyetine göre güneşin aksini, misalini tutuyor ve haddini biliyor. Bir katre su kendi kabiliyetine göre güneşin bir aksi bende vardır der. Fakat ben de deniz gibi bir aynayım diyemez. <clears throat> Öyle de Esma-i İlahiye'nin cilvesinin tenevvü'üne göre, Esma-i İlahiye'nin cilvesinin tenevvü'üne göre makamat-ı evliyada öyle meratip var. Her bir evliya oradan bir esmaya, birkaç esmaya yapışıyor. O esma onun terakkisine vesile oluyor. Evet. Makamat-ı evliyada öyle meratip var. Esma-i İlahiye'nin her birisinin bir güneş gibi, her birisinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveleri var. Her bir, demek ki Esma-i İlahiye'nin her birisinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveleri var. Demek ki ne kadar insan o Esma-i İlahiye yapışırsa, o Esma-i İlahi'yi ne kadar yaşarsa, o kadar muazzam tecelliyat-ı ilahiye mazhar oluyor. O ismin tecelliyatına mazhar oluyor. Kalp de bir arştır. Fakat ben de arş gibiyim diyemez. İşte ubudiyetin esası olan acz ve fakr ve kusur ve naksını bilmek. Ubudiyetin esasları neymiş?
Aciz.
Ubudiyetin esasları acz ve fakr ve kusur ve noksanını bilmek ve niyaz ile yalvarmakla dergâh-ı uluhiyete karşı secde etmeye bedel,
Kusur ve naks.
Naz ve fahır suretinde gidenler. Bak, demek ki dergâh-ı karşı esas secde etmek lazım. Buna bedel, bunu yapmıyor da ne yapıyor? Bazıları naz ve fahır suretinde gidenler. Naz ve fahır suretinde gidenler zerrecik kalbini arşa müsavi tutar. Katre gibi makamını deniz gibi evliyanın makamatı ile iltibas eder. Yani ona karıştırır. Katre gibi makamını deniz gibi evliyanın makamatına iltibas eder. Kendini o büyük makamata yakıştırmak ve o makamda kendini muhafaza etmek için tasannuata, yani yapmacık hareketlere, tekellüfata, manasız hot vuruşluğa ve birçok müşkülata düşer. Elhasıl hadiste vardır ki heleken nas, insanlar helak. İllel alimun ve helekel alimun, alimler de helak oldu. İllel amilun, ilmiyle amel eden alimler kurtuldu. Ve helekel amilun, ilmiyle amel eden alimler de helak oldu. İllel muhlisun, İhlas ile ilmiyle amel edenler kurtuldu. Vel muhlisun ala hatarın azim. Muhlisler de, halis olanlar da çok tehlikeli bir köprü üzerindedir. Aman ihlası bozmayayım. Aman yani yaptığım hizmet, yaptığım iş, efendim şu görsün, bu görsün, şu desin, böyle desin, dünya yahut da şu için, hatta ahiret içinde değil, sadece Allah rızası için. Allah rızası için. Ve muhlisûne alâ hatarın azîm. Yani medar necat ve halas yalnız ihlastır. İhlası kazanmak çok mühimdir. Bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi, yani ihlas nasıl kazanılır? Doğrudan doğruya sırf bir emri ilahi ve neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli. Allah emrettiği için yapıyorum. Başka bir şey için değil. Emri ilahi, neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife ilahiye karışmamalı. Her şeyde bir ihlas var.
Hatta muhabbetin de ihlas ile bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbetle tereccüh eder. İşte bir zat bu ihlaslı muhabbeti böyle tabir etmiş. وَمَا أَنَا بِالْبَاغِ عَلَى الْحُبِّ رُشْوَةً. Ben bu sevgi için bir rüşvet, muhabbet için bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. وَمَا أَنَا بِالْبَاغِ عَلَى الْحُبِّ رُشْوَةً ضَعِيفٌ هُوًا يُبْغَ عَلَيْهِ sevabun. Yani ben muhabbet üzerine bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. Çünkü mukabilinde bir mükafat, bir sevap istenilen muhabbet zayıftır, devamsızdır. Hatta halis muhabbeti fıtrat-ı insaniyede ve umum mahallelerde derc edilmiştir. Halis muhabbet fıtrat-ı insaniyede ve umum mahallelerde derc edilmiştir. İşte bu halis muhabbete tam manasıyla validelerin şefkatleri mazhardır. Valideler o sırrı şefkat ile evlatlarına karşı muhabbetlerine bir mükafat, bir rüşvet istemediklerine ve talep etmediklerine delil, ruhunu, belki saadet-i uhreviyesini de onlar için feda etmeleridir. Bak, saadet-i uhreviyesini dahi onlar için feda etmeleridir. Tavuğun bütün sermayesi kendi hayatı iken yavrusunu itin ağzından kurtarmak için Hüsrev'in müşahedesiyle kafasını ite kaptırır.